Gözü dönen koca eşini feci şekilde darp edip bıçakla parmağını kesmeye çalıştı. Olay İzmit Gültepe mahallesinde meydana geldi.
Cinnet mi geçirmiş, öyle mi diyormuş?
Anlaşmazlıkları sebebiyle bir süredir ayrı evlerde yaşayan Esra ve L Ü çifti konuşmak için bir araya geldi. L Ü konuşmak için eşi Esra Ü'yü yaşadığı eve çağırırken bir süre konuşan çift arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle L Ü iddiaya göre eşi Esra Ü'ye saldırırken kapıları kilitleyen L Ü genç kadını feci şekilde darp etti. Bıçakla Esra Ü'nün parmağını kesmeye çalışan L Ü aynı zamanda da dişlerini kırdı. Genç kadın ardından hastaneye kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Dişim kırık. Bunda da kırık varmış, parmağımda da kırık varmış. Hiç yok işte. Daha öncesi yoktu. Bir kez vardı. O da beni eve vurmaya gelmişti geçen sene. O zamandan zaten şikayetçi olmuştum. Davası sürüyordu. Bir de bu.